Nisan ayı geldi ancak yurdun doğusuna bahar bir türlü gelemedi. Bu durumdan en çok etkilenense meyve ağaçları oldu. Elazığ'ın Keban ilçesinde yoğun kar yağışı etkili oldu. Yağışın ardından şehirde don oluştu. Bu durumdan en çok etkilenense kayısı, ceviz ve badem ağaçları oldu.
Yağan kar yağışından dolayı dondan etkilenen çiçek, meyveler. Hep kararmış içinde. Çiçeklerin birçoğu da dökülmüş zaten de.
Üreticiler bu yıl mahsulün büyük bir kısmını kaybetmekten korkuyor. Malatya'da da benzer görüntüler hakimdi. Kentte son günlerde kar yağışı ve dolu hakimdi. Bu durumda Malatya'da zirai don olayını kaçınılmaz hale getirdi. Kayısı bahçelerinde büyük çaplı zarar oluştu.
Bahçenin içinde kayısı ağaçlarını gezdik. Ciddi anlamda Malatya'mız büyük bir felaket yaşadı. Kayısının tamamen yandığını buradan söyleyebiliriz. Ciddi anlamda kayısımızın etkilendiğini, kayısımızın hasar aldığını bahçeleri gezdiğimizde gördük.
Çiftçiler de bu durumdan oldukça mutsuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi, yardım istediler.
Şu anda işte kayısı görürsün, daha gözünde daha anlatmaya gerek yok. Komple hepsi pişmiş. Bir tane bile yemeğe bulamazsınız. İlaca bile yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Malatyalılara yardım etmesini rica ediyoruz. Başka diyecek bir şey yok zaten. Hep görürsünüz, hepsi yanmış. Yoncası yanmış, tutu yanmış, cevizi yanmış. Yani komple hiçbir şey kalmadı. Hepsi bitti.
Kayısılar yandı. Gençlere verecektik. Nice insanlar traktör almış, çapa almış. Herkes borçta boğuluyor. Devlet inşallah yardım eder. Kimse bu yükün altında kalmaz.